Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar elektronik bir cihaz. Bu elektronik cihazımız arkadaşlar bir projektör cihazı. Android işletim sistemine sahip bir projektör cihazı satın aldık arkadaşlar. Normalde bu ürünler arkadaşlar özelliklerine göre değişiyor ve fiyatları değişiyor. Satın almış olduğum marka arkadaşlar 2 adet ürün modeli olan bir marka. Yani aslında markanın HY300 ve HY300 Pro modeli olan bir ürün aldım arkadaşlar. Şimdi bu modeller arasında tabii ki gerek görüntü olsun gerek özellikler olsun fark var arkadaşlar. Yani HY300 daha önce çıkan modeli, HY300 Pro ise daha sonra çıkan modeli. Her ne kadar işletim sistemleri aynı olsa da, bellekleri falan aynı olsa da bu görüntü olay değişiyor arkadaşlar. Görüntü kalitesi değişiyor. Aydınlatma kalitesi değişiyor. Ve maalesef piyasada özellikle artık günü kurtarmak adına insanların 3 kuruşuna göz koyan esnafların yoğunluğundan dolayı internet üzeri için söylüyorum. Çoğu sitelere, platformlara baktığınız zaman ekmek su gibi satılan bu tarz ürünler. Örneğin satıcı HY300 Pro modelini satışa koymuş. Fiyat farkı var tabii ki arada arkadaşlar. Yaklaşık 400-500 TL'lik bir fiyat farkı var. Kasıtlı bir şekilde yanlışlık oldu, hata oldu diyerekten tüketiciye HY300 modelini, yani Pro modeli yerine 300 modelini göndermiş. Tabii burada tüketici fazla para vermiş oluyor. Yani üst modelini aldığını zannederken fazla para vermiş oluyor. Ve satıcı da tüketiciyi mağdur ettiği umurunda değilmiş gibi o tüketicinin helal 3 kuruş lokmasını gönül rahatlığıyla yiyor. Bundan dolayı arkadaşlar ben de yorumlara baktığım halde, çünkü farklı farklı satıcılar aynı çatı altında satıyor aynı ürünü. Yorumları çok inceledim ve bu tuzağı görünce ısrarla satıcısına lütfen ben HY300, çünkü bu modelin fiyatı 1700 küsurat, indirimler falan derken 1600 TL'ye mal oldu bana. Günlerce kendisiyle yazıştım. HY300 Pro modelini istiyorum. Satıştaki ürün o gelecek dedi. Şimdi arkadaşlar bakalım hep birlikte göreceğiz. Gerçekten satıcımız dürüst mü değil mi? Doğru ürünü mü göndermiş? Yoksa beni diğer tüketiciler gibi mağdur etmeye mi çalışmış? Beni iade ile, çünkü arkadaşlar iade süreçleri, banka ödemeleri zor olduğu için taksit ödemeler şunlar bunlar.
Tüketiciler bunu bildi, daha doğrusu satıcılar bunu bildiği için tüketici kasıtlı bir şekilde mağdur etme çabasındalar. Yani sizi bilerek yanlış ürün gönderirler, sonra özür dileriz yanlışlık oldu, iade edin derler. İadeyi bir lütuf olarak sunarlar. Oysa ki asıl iade süreci tüketici için büyük bir mağduriyet. Yani hem zamanı gitmiş, hem parası gitmiş, hem vakti gitmiş, yetmezmiş gibi bir de sanki kurye, daha doğrusu esnafmış gibi kargo şubelerinin kuyruğuna girecek ve ürünü iadeye göndermeye çalışacaktır. Çünkü artık bu dolandırıcı satıcılar insanların kurye ayağına gitmeme özelliğine, yani üzerine kargo firmalarıyla anlaşma yapmışlar arkadaşlar. Yani sizler iade dediğiniz zaman kargo firması kapınıza kurye göndermez, şubeye gelin der ve sizler ürünü ister büyük olsun ister küçük olsun alırsınız, şubeye getirirsiniz, iade süreci başlatırsınız. Bununla uğraşırsınız. Bir de yetmezmiş gibi banka parasıyla iadesiyle uğraşırsınız. Bir de yetmezmiş gibi taksit ödediyseniz o taksitlerin hesabınıza yatmasını beklersiniz. Yani aslında burada satıcılar bunu bildiği için bunu kullanıyorlar ve tüketici mağdur ediyorlar. Şimdi arkadaşlar umarım bu esnaf o satıcılardan birisi değildir. Biz bu ürünü satın aldık. Satıcının ismi tabii ki vermiyorum. Ama benim korktuğum şey nedir? HY300 Pro mu? HY300 modeli mi? Çünkü arada 400-500 TL'lik bir fiyat farkı var. Şimdi kutu üzerine baktığımız arkadaşlar kutu üzerinde hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Bu gerçi yani Pro modelinde de normal HY modelinde de anlaşılmıyor. Şurada etiketimiz var. Etiketimizde bakalım ne yazıyor. Burada anlaşılır mı acaba? Daha kutuyu açmamışız arkadaşlar. Evet, etiketimizde şu an için Pro yazıyor arkadaşlar. Aslında işletim sisteminde de yazması lazım. Sadece bu etiket değil. Çünkü bu etiketi yapıştırmak zor bir şey değil. Artık hani helal kazanan kalmamış arkadaşlar. Gerçekten hani fiyatlar arttıkça artık insanlar insanları nasıl dolandıracağını, nasıl mağdur edeceğinin derdini düşünüyorlar. Hayalini kuruyorlar. Bunun üzerine kafa yoruyorlar. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çoğu yorumlara baktığım zaman mağdur olan özellikle tüketiciler hakkımı helal etmiyorum deyip geçiştirmiş. Ya arkadaş, hakkını helal etmekle uğraşmak yerine git tüketici hakem heyetine ver. Niye sen zamanını çalıyor? Niye sen vaktini çalıyor? Sen 3 kuruş helal rızkının örnek olarak 1600-700 TL aldığın ürünü, yani alt modeli 1000 TL satılıyorken, 1400 altlarında satılıyorken üst modelin ne diye 2000 TL alıyorsun ki yani? Niye fazla para veriyorsun? Madem öyle git alt modelini al. Madem alt modeli göndermiş, paranı karşı taraftan al. Yani bunun peşine düşmüyor insanlarımız ve bunun peşine düşmediği için maalesef mantar gibi dolandırıcı esnaflar piyasada türemiş arkadaşlar. Buna dikkat edin. Videomuzun konusu değildi bu. Bu yakarış. Çünkü daha önce ben bir Elektrikli sobayla problem yaşadım. Aynısını yaşamaktan korktuğum için, bu kadar yıldır tüketici olarak internetten alışveriş yaptığım için maalesef bunda da yani bu alışveriş yaparken gerçekten korkarak alışveriş yaptım. Şimdi etiketimizin üzerinde Pro yazıyor. En azından biraz da olsa korkumuz yenildi arkadaşlar. Bu arada kutuyu açamadık. Yırtarak açtık. Bu kötü oldu. Çünkü farklı bir ürün çıkma ihtimali var arkadaşlar. Bu sefer iadeyle uğraştığınız zaman bu kutunun yırtılması bile satıcı, uyanık satıcılar bahane gösterebiliyor. Sizin üstünüze kakalatmak için her türlü yolu deniyorlar arkadaşlar. Çünkü denetim yok, kontrol yok. Yani aslında ortam tüketicinin mağduriyeti için yaratılmıştır. Tüketici 3 kuruşu elinden çıksın, nasıl çıkıyorsa çıksın. Bunu da gerçekten denetimden geçirmeleri lazım. Artık internet siteleri, internet üzerinden alışverişler gerçekten eziyet olmaya başladı. Yani artık rahatlık, hız, konfor kalmadı. Sadece eziyet ve zaman, vakit kaybı arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bunu da bu videonun içine sığdırdığım için affınıza sığınıyorum. Ama yaşamış olduğum problemden dolayı o kadar doluyum ki inanın herhalde bütün hırsım, sinirim bu videoya denk geldi. Bundan <laughs> dolayı da arkadaşlar kusura bakmayın. Sizler de fikir ve görüşünüz varsa yazın. Çünkü gerçekten bu problemleri sadece ben yaşamıyorum. Sizler de yaşıyorsunuz. Siz yaşamazsanız dahi bir arkadaşınız, bir dostunuz mutlaka yaşamıştır. Bundan dolayı arkadaşlar mutlaka fikir ve görüşünüz varsa şöyle kutunun dibini sıyırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey var mı diye sünger var. Koruyucu süngerlerimizi tekrar içine koyuyoruz arkadaşlar. Yazın arkadaşlar. Yazın ki insanlar bu fikir ve deneyim görüşlerinizden yol seçsin. Yani aynı hatayı yaşamasınlar arkadaşlar. Çünkü fikir ve görüşler, deneyimler sizden sonra izleyen arkadaşlara yol gösteriyor. Bundan dolayı mutlaka yazın arkadaşlar fikir ve görüşünüzü. Şimdi şöyle beyaz bir kutumuz var. Kutumuza bakıyoruz. İçinde galiba kabloları çıkacaktır. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Kumandamız çıktı arkadaşlar. Elektrik fişimiz çıktı arkadaşlar. Elektrik fişimiz umarım uzundur. Çünkü normal standart fiş olsa da bu fiş L harfi tarzında arkadaşlar. Yani arkasında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer fişler düz olduğu için, yani kendi elinizde bulunan fişler düz olduğu için, şöyle soketi dümdüz olduğu için arkasında kullanmanız zor olur. Onun orijinal fişi her ne kadar her elektrik priziyle uyumlu olsa da, normal eski müzik çalarlarla uyumlu olsa da bu L harfi olduğu için arkasında daha rahat yerleşiyor. Şöyle ölçüsüne bakıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 1.25 santim, 1.50-40 santim galiba var uzunluğu arkadaşlar. Yani 25-30 santim diyebiliriz kablo uzunluğu. Kablosu çok ince bu arada. Şimdi ürünümüze gelelim. Şurada da Garanti etiketi falan mı? Üretim yılı mı? PCS yani denetlenmiş demek istiyor. Bu arada arkadaşlar Çinli kardeşlerimizin ürettiği bir üründür. Farklı farklı isim, marka, modellerle satıldığına bakmayın. Bu ürünün arkadaşlar gerçek ismi HY300, yani Hakkari Yozgat 300. Sonunda Pro varsa üst modeli. Sonunda Pro PR yani Paris, Rize, Ordu yoksa alt modelidir. Bunların arasında da fiyat farkı var arkadaşlar. 500, 600, 700, 800 TL'ye göre satıcıya göre fiyat farkı var, bilginiz olsun. Burada bir kullanım kılavuzu arkadaşlar. Kumanda ile ilgili anlaşılır bir kullanım kılavuzuna benziyor. Şurada ürünümüz ilgili. Tabi bu arada İngilizce arkadaşlar kullanım kılavuzu ama en azından şekil olarak renkli, görsel olarak baskılı olduğu için az da olsa size destek olabilecek. Daha sonraki videomda arkadaşlar kafanıza takılan sorular varsa dönmeye çalışacağım yani. Ürünle ilgili deneyimlerimi olumlu olumsuz her türlü paylaşımlarım olacaktır. Şimdi kullanma kılavuzumuzu da şöyle köşeye koyalım. Şimdi asıl ürünümüze gelelim arkadaşlar. Ürünümüzü poşetten çıkaralım. Bu arada projektörün üstünde bir koruyucu yok. Biraz can sıkıcı. Normalde bir koruyucu bant olması lazım. Koruyucusu yok arkadaşlar. Bant yerleştirilmemiş. Niçin acaba? Şöyle poşetten kurtarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki isim sizi yanıltmasın. İsmi siz de bu ürünü Çinli kardeşlerimizden, Çin'den ithal ederseniz satmak için buraya Ahmet, Mehmet alacağınız sayıya göre isim yazdırabilirsiniz. Asıl bu ürünün ismi arkadaşlar, bakalım ürün üzerinde var mı? Şöyle döndürelim. Şurada var galiba. Kamera algılayabilecek mi acaba? Kutu üzerinde model numarası yok. ALCD projektör. Burada yazmıyor. Bakalım başka yerinde yazıyor mu? Evet arkadaşlar. Galiba satıcı bize kutu üzerinde Pro göndermiş. Ürün üzerinde arkadaşlar görüyorsunuz HY300 projektör göndermiş. Tabii bunu bir araştırmamız gerekiyor. Çünkü buradaki bilgilerle normalde yanlış anımsamıyorsam HY300 Pro'nun burasında delik olur tavana asmak için. Bunda o delik yok. Ayrıca şöyle baktığımız zaman arkadaşlar buradaki etiket sizi yanıltmasın. Zaten plastik bant yapıştırılmış buraya. Ve ürün arkadaşlar Kutuda yazılan maalesef arkadaşlar model numarası Pro yok. Tabii ki bunu ancak bizler çalıştırdığımız zaman, çünkü ürünün arayüzünde de yazar model numarası falan. Oradan anlayabiliriz. Ama şu an için arkadaşlar ürünün Pro olmadığı, sadece kutu üzerinde Pro yazdığı bilgisi mevcut. Tabi burada tekrar bakıyoruz. Model numarası etiket olarak yapıştırılmış. Şurada bir kod falan var mı acaba? Kodları karşılaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. ALCD denilmiş. Yok arkadaşlar. Buraya etiket olarak yapıştırılmış. Tabii önemli olan yazılımına bakmamız lazım arkadaşlar. Yazılımına bakmadan, hani çalıştırmadan bir şey diyemeyiz. Ürün şu an için etiket olarak burada Pro yazıyor. Ama tabii ki burada Pro yazması gerekiyor ve şuraya baktığımız zaman bu deliğin altında yanlış hatırlamıyorsam Pro modellerinde ortasında bir delik olur. Bir yere asmak, sabitlemek için. Eski HY300 modelinde ise delik olmaz diye biliyorum. Tabii bunu detaylı araştırmamız lazım arkadaşlar. O mudur değil midir? Yanlış ürün mü göndermiş? Yine diğer tüketiciler gibi beni de mi kandırmaya çalışmış? Bunu detaylı araştırmam lazım. Şu an yorum yapmam doğru olmaz. Ama şu an için etiket her ne kadar buradaki etiket güven verse de şuradaki etiket çelişki yaratıyor. Çünkü arkadaşlar HY300 yazılı, Pro falan yazılı değil. Ve arkadaşlar tekrar konuya dönecek olursak bu ürünün üstündeki şu logo sizi yanıltmasın. Ürün üretici firma tek bir firmadan çıkıyor, üretiliyor ve ürünün ismi HY300 veya 300 Pro, o rakamlar değişir. Ama buradaki etiketler her satıcı kendi ülkesinde onlara, yani Çin'de ürettirir. Aynı malzeme, aynı ürün, aynı yapı. Sadece buradaki etiketi değiştirir ve satar. Ona göre de fiyat farkı koyar. Fiyat farkları tabii ki uçuk kaçık. 2500-3000 liraya da satan var ülkemizde. İster Pro modeli olsun, ister HY300 modeli olsun. 1400'e HY modelini satan da var arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bu indirimlerle beraber bana 1600 TL'ye mal oldu. Yani eğer bana Pro modelini göndermemiş ise şayet 200 TL şu an kandırılmışım. Bilginiz olsun. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi videomuzun konusu kutu açılışıydı. Kutu açılışı biraz uzun sürdü.
Ama daha sonraki videom gelecek bununla ilgili. Gerek kurulumu olsun, gerek ürünün performansı olsun, gerek ürünün gerçekten pro modeli mi değil mi, bununla ilgili detaylı bilgiler paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Tabi sizler de fikir ve görüşlerinizi, soru cevaplarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu yani bunu kullanan vardır belki aranızda. Bu ürünle ilgili bilgisi olan vardır. Pro modeli mi değil mi? Yorumlara yazabilirsiniz. En azından sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı sizlerin desteğiyle varını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Abone olun, bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın değerli dostlarım.